Oy kullanma şansın olsa kime oy kullanırsın?
Yine reise veririm herhalde.
Millet birbirine koyacağını abla böyle o ona koyacağına o bana, pardon özür dilerim ya, Türkçe her tarafa çekilebilir. Yani abla o ona koyacağına o bana koyacağına ben birine koyacağıma böyle abla kimse kimseye koymasa da hani biz böyle abla bir şey yapsak böyle ucuz ucuz. Çünkü abla o ona koyuyor vergiyi, o ona koyuyor, ben de sana koyuyorum, özür dilerim yani şey olarak, vergi olarak.
Sence ekonomi nasıl?
Bilmem, bir şey söyleyemeyeceğim.
Sen alışveriş yapabiliyor musun rahatlıkla?
Yapmıyorum, onun için rahatım. Alışveriş yapmıyorum çünkü.
Yapmıyorsun.
Hı hı.
Peki Kurban Bayramı'na hazırlık yapabildin mi?
Yo, hayır, hangi parayla yapacağım?
Para yok mu?
Para mı var? Var mı para?
Neden paran yok abla?
Yok.
He.
Paranın alım gücü yok, para da yok.
Peki son seçimde kime oy kullandın?
Söylemesem bana kalsa.
Bana söylemiştin daha önce, AK Parti'ye kullanmışsın.
Abo öyle mi dedim?
Evet.
Hatırlamıyorum. Ya işte söyledim ya, hangi parayla biz alışveriş yapacağız, hangi parayla kurban keseceğiz.
Evet abla.
Karnımızı doyuralım, ona şükrediyoruz.
Abla sen işte karnımızı doyuralım şükredelim diyorsun ama AK Parti'ye oy kullanmışsın.
Ne yapayım, seviyorum onu.
Ben de abla eski bir AK Partiliyim, küskün AKP'liyim.
Ne olacak abicim?
Yani düzelsin diye fırsat da verdik. Daha böyle fiyatlar açısından, ekonomik şartlar açısından zor gidiyor. Yani bizim sistemlerimizi reis sağ olsun ya bildirmediler ya da reise bunları duyurmadılar. Ben de inan belki senden daha çok fazla zaman ömür verdim. Daha çok seviyordum. Hala da düşman değilim, küsüm, insan sevdiğine kırılır. Ben abla eski AK Partiliyim. Keşke bu fırsatı iyi değerlendirse de şu dar zamanlarda milleti biraz ferahlatsa da, çünkü ana seçimlerde, yerel seçimlerde abla bu belediyenin tekrarı olursa reise Türkiye'yi şartları pembe gösteren etrafındaki o kabine, inan abla reise aslında iyilik değil kötülük yapıyor. O yaptırılan sarayda yerel seçimde ben 3'tür, Uğur bana hep sorar. Gelen giden arkadaşlar da sorar. Abla 3'te 3 bildim ben. İddia oynasam, altılı ganyan oynasam ki oynamıyorum, kazanırım. 3 tür seçimleri tek seferde biliyorum. Ankara, İstanbul'u, İzmir'i ve yine söylüyorum, bu kafayla gidilirse o koltukta İmamoğlu oturur diyorum.
Evet abla, ne düşünüyorsun?
Bence İmamoğlu'na reis fırsat vermez. Ben öyle düşünüyorum.
Abla yani ne yapacak? Darbe mi yapacak?
Yo, hayır.
Belediyelerde seçimlerde gördük abla, fırsat verdi.
Mesela enflasyonu düşürür, emeklilere zam yapar.
Biz de öyle istiyoruz ama düşürmüyor.
Ondan sonra yani yardımcı olur, insanlara yardımcı olur.
Çareyi esnafa yüklenmekte, vergiye vergi katmakta buldular abla. Cezalar, vergiler ardı arkasını kesilmiyor.
Şu vergiye ben de karşıyım.
Yani bu yok, vergi olsun, vergi olmadan olur mu abla?
Vergi olmasa daha iyi. Ama yani çok her şeye vergi çıkarılmaz.
Vergi hep vardı ama bak abla Osmanlı'da bile abla tebaanın içine tam tekbili kıyafet, tedbili kıyafet abla padişahlar biliyorsun gezerlerdi abla, bakarlardı hükümet şikayetçi mi, halk şikayetçi mi hükümetten, niye?
Daha az olsun, daha az olsun.
Padişah bazen derdi ki belki vezirler zulmediyordur.
Vergi demek enflasyon demektir çocuğum.
Ben abla farklı bir şey söyleyeceğim, öyle düşünmüyorum.
Ben öyle düşünüyorum.
Ben sana burada rakip olacağım, özür dilerim, hürmetim de var. Bak abla siz bazen sarayınızda oturursunuz abla, sarayınızda oturursunuz veya abla konutunuzda oturursunuz.
Olsun, önemli değil.
Siz talimatlar verirsiniz abla, tebaaya bunu altınızdaki sizin kabinedeki kötü niyetli insanlar Düzgün yansıtmayabilirler Uğur. Orada ne olur abim? Orada ikilikler çıkabilir. Siz zannedersiniz ki halk memnun. Çünkü siz padişahsınızdır, siz başkansınızdır. Böyle halkın arasına karışmıyorsanız size gelen anca talimatlarla yetinirsiniz. Şimdi abla Osmanlı, hani biz Osmanlı torunuyuz ya, reis de öyle diyor ya. Ne yapardı abla Osmanlı? Tedbiri kıyafet halkın arasında gezerdi ki neden? Bakalım derdi, benim dediklerimi paşalarım, vezirlerim ve onların altındaki konumdaki insanlar tam uyguluyorlar mı? Benim dediğim gibi mi yapıyorlar yoksa zulm mü ediyorlar diyerek gezerlerdi, bunu tespit ederlerdi. Şimdi reis tedbirli kıyafet geziyor mu halkın arasında? Bizden haberi var mı acaba? Yoksa ona verilen sunumlarla, ona verilen rakamlarla mı yetiniyor, mutlu oluyor? Belki abla şu an benim serzenişimden reisin haberi yok. Belki abla şuradaki Ahmet amcadan, Mehmet teyzenin.
Tabii her şeyi duymayabilir, her şeyi duymayabilir.
Tabii işte abla, onun için abla hakkaniyetli bir kabine lazım. Bakın benim gibi abla şöyle söyleyeyim, bizim bu fenomenler var sokaklarda gezen. Uğur bilir abla. Hani bizim ayarımız, bizim as üstümüz, bizim dengimiz, altımız. Yani abla bu arkadaşlar mikrofon uzattıkları zaman son iki seçimdir bana muhalif oldular. Ben AK Partiliyim, eski AK Partiliyim. Biz abla eksikleri söyledik, onlar eksikleri savundular. Uğur da bilir, şu an eksikleri savunanlardan bir tanesini deşifre edip yasak koydular. Adam ters R yaptı, hükümeti eleştiriyor. Biz bunu sana söylüyorduk. Pembe tablo çizme diyorduk. Kendisi mikrofon uzatıyordu. İsim vermeyeyim burada, ifşa olmasın. Mikrofon uzattığın zaman şikayet eden, hayat pahalılığından şikayet eden vatandaşa kızıyordu. Uğur sen de bilirsin. Habire kendi ona böyle yükleniyordu. Şimdi artık ne verildi, ne kesildi, ne yapıldı, adamın kendisi bu sefer eleştirilmeye başladı. Biz bunu sana 3 dönemdir söylüyoruz. Şimdi kendisi diyor ki reis diyor sen bu kabineyle gidersen seni diyor bu kabine koltuğundan eder. Kalacak olan bir mirasım var. Onları da diyor bu etrafındaki oluşum yok eder. Yani abla bizim 4 dönem 3 dönem önce söylediğimizi millet daha yeni söylüyor. Ama ben diyorum ki geç olmadan son bir önümüzde seçim fırsatı var. Ben dedim ya abla küskünüm, düşman değilim. Her zaman bir umut vardır diyorum ben yine. Bir umuttur yaşamak. Yani abla şöyle bir durum var. Eğer düzeltilmezse hani o beğenmedikleri İmamoğlu, beğenmedikleri CHP abla gelir yaptırılan Beştepe'de paşa paşa oturur. Onun için acilen reisin halkın arasına karışıp bizzat kendi dinlemesi lazım. Çünkü abla hayat şu an o kadar toz pembe değil. Benim fikrim bu. Zaten rakamlar, veriler, enflasyonlar, halkın gidişatı, ülkenin gidişatı. Ben kötü bir tablo çizmek için söylemiyorum. Biz yapılana yapıldı diyenlerdeniz abla, nankör değiliz. Yol yaptı, köprü yaptı, imkanlar tanıdı, hastaneler, şunlar bunlar. Tabii ki.
Hastaneler, evet, evet.
Abla bak ben bunları nankörlük edenlere de kızarım.
Çok iyi şeyleri de var.
Nankörlük edenlere de kızarım. Ama abla mutfağa ateş düştü biraz. Yani abla eti elini uzatsan elin yanıyor. Bak kurban kesilecek abla. Nasıl keseceğiz? Nasıl keseceğiz abla?
Kesemeyeceğiz.
Yani horoz mu keseceğiz abla? Diyanet şimdi horoz mübahtır diye, tavuk mübahtır diye, caizdir diye ekonomik darlık var.
Kesemeyeceğiz.
Tavuğu da horozu da kurbana mı sayacağız artık? O da büyük başa mı girecek yani?
Bu aydan sonra enflasyonun düşeceğini söylüyorlar ama.
Ben bu aydan sonra bu gidişatla böyle gidilirse millet Diyanet'ten fetva alıp tavuk kesecek. Bak görürsün abla.
Tavuk mu keseceğiz?
Tavuk kesecek abla. Büyük başa tavuk da girecek. Literatüre girmezse, bu gidişatla girmezse, çünkü abla tavuğu da kesemezsen bir şey kesmeyeceksin. Bir kana akıtırlardı ya eskiden. O kanı abla artık tavukla akıtacaklar. Neden? Farkındaysan abla hep açılım yapıyoruz.
Yani abla bakıyorsun abla faiz esnedi. Diyanet az bir fetva verdi. Birinci ev, ikinci ev dedi. Eskiden abla bunlar katıydı. Sigara haramdı. Mekruhtu haram oldu. Haram mekruh oldu. Böyle abla dinde biliyorsun abla bir değişimler oluyor ve modeller alınıyor. Ve abla ne diyorlar abla ona? Uğur, yenilik mi diyorlar abim? Tasfiye mi? Dinde böyle bir reform. Dinde bir reform oluyor. Yani abla böyle bir yenileme derler ya. Bakıyorsun abla cemaatlerden, diyanetten farklı farklı abla bildiğimiz işlere yeni yeni fetvalar çıkar oldu. Haram bildiklerimiz helal oldu, helal bildiklerimiz haram oldu. Şimdi abla adam kurban kesemiyor, dana kesemiyor, koyun kesemiyor. Ne kesecek? Tavuk. Tavuk kesecek abla. Niye? Tavuk oldu abla, koyun parası. Şimdi ben tavuk mu keseceğim yani?
Evet abla, sen şimdi bir daha oy kullanma şansın olsa kime oy kullanırsın?
Sen abla söyle.
Yine reise veririm herhalde. Reis.
Vallahi biz isteriz ki reis düzelsin, öyle oy verelim.
İnşallah düzelir.
Abla bak benim bir sloganım var. Buradan duyuyorsa canımı veririm, oyumu vermem ben. Böyle gittiği sürece.
Yok canım, oyu verelim.
Bak abla çok güzel bir sloganım var.
Niye canımı vereyim ki?
Can veririm reise, oy vermem ama. Allah ömrümü alsın reise versin ama abla ben bir oy vermeyeceğim dedim ben ilk seçimde. Şimdi de aynen aynen devam ediyorum. Bu kabineyi düzeltmediği sürece.
Düzeltir düzeltir.
Abla ne kaldı gözünü seveyim, neyi düzeltti?
Duyuyordur ya, halkın sesini duyuyordur inşallah.
İnşallah. Bak abla başında söyledim.
Halkın sesini duyuyordur
Peki
Abla duysun diye
inşallah.
abla ne olması lazım ki sen onlara oy kullanmazsın?
uğraşıyoruz.
Enflasyonu düşürür herhalde. Düşürünce de
Yok mesela ne yapsın sen ona, ben buna bunu yapsa oy kullanmam de.
Mehmet Şimşek 70 küsür açıkladı abla. 60 küsürdü. Ve 70 küsürü enflasyonu, yani 70 küsürü de aslında 70'in üzeri olurdu da bu başarıyla bunu yani abla şunu söylüyor.
neye? Şeyi, enflasyonu. Ha.
Öldürmedim abla, sıtmaya razı ol. Hani yapılanın daha da gidişatın daha kötü olacakken süspanse edip 70'i 70 küsürü başarı olarak gösteriyor.
Benim tecrübelerime göre ÖTV, vergi yükselmese biraz daha enflasyon düşer gibi geliyor bana.
Abla onun için de üretmek lazım.
Daha önce öyle olmuştu.
Üretiyor muyuz?
Tabii üretim, vergi biraz geri
Abla sana bir soru soruyorum.
Üretiyor muyuz abla?
çekilecek.
Ne üretiyoruz?
Herhalde üretiyorlardır ya.
Ne üretiyoruz abla?
Bu kadar üretim yok yok diye bağırıldı ya.
Say.
Artık insanlar üretime başlamıştır herhalde.
Abla bir şey soracağım.
Tabii canım.
Az önce de sordum, cevap vermedin. Şunu sormak istiyorum. AK Parti ne yaparsa onlara oy kullanmaz.
Ne yaparsa. Yaptığı bir şey yok ki diyelim ki ben bunu yaptı da.
Mesela de ki daha kötü ne yaparsa kullanmazsın mesela.
Yok, daha kötü ne yaparsa kullanmazsın diyor abla.
Tabii enflasyon daha çok ileri giderse o zaman tabii ki düşünürüm.
Daha ne kadar ileri gitsin abla?
Yok giderse vermez misin abla? Soru net.
O zaman vermem herhalde.
Vermez misin?
Daha giderse.
Kaç olsa vermezsin?
Herhalde 100 olursa 100 derse bu sefer oylarımızı geri çekerim.
Abla zaten 100'ü geçti normalde. TÜİK'in verilerine göre %70.
Şu an 60 diyorlar.
Üstünde 60'ta 70 küsür Ekonomi Bakanı.
Abla 100'ü geçtiyse şöyle bir şey var. Mesela bana bir tane örnek ver bir şeyden. Bir tane madde söyle, bir şeyin parasını söyle. Şundan 10 sene önce şu kadar dedi. Örneğin mesela mazotlar. Kaçtı? 5 sene önce mazot ne kadardı?
Vallahi mazot falan değil de
4-5 liraydı. Bir dakika, mazot 4-5 liraydı. Şu anda kaç para olmuş? 40-45 lira olmuş değil mi?
45 lira olmuş, evet.
Bu %100'ü geçmiş. Yüzde kaç olmuş abi?
%45 olsa %10.
%500'ü bile geçmiş. Yani demek ki %100'ü geçmiş. Senin şu anda oy kullanmaman lazım dediklerine göre.
Ama bir süre sonra ne yapacak? Her şeye enflasyon diyecekler. Bizim de maaşlarımız artacak. Çalışan kişinin maaşı artacak. Herhalde daha iyiye gider.
Abla esnaf da söyleyecek.
Ben mesela işverenim abla. 3'üm varsa 2'ye düşürdüm. 2'yi 1'e düşürdüm.
Sen de ona göre kazanacaksın.
Ona göre fiyatlara koyacağım abla. Bu sefer yine millet şikayet edecek.
Fiyatlara koyacaksın.
Geleceksin bana kazıkçı diyeceksin bu sefer.
Böyle olacak herhalde.
Yani abla millet böyle birbirine koyacağına, millet birbirine koyacağına abla böyle o ona koyacağına, ben o bana, pardon özür dilerim ya, Türkçe her tarafa çekilebilir.
Herhalde böyle olacak.
Yani abla o ona koyacağına, o bana koyacağına, ben birine koyacağıma böyle abla kimse kimseye koymasa da hani biz böyle abla bir şey yapsak böyle ucuz ucuz, hani devlet ona imkan tanısa, o bana imkan tanısa, ben fiyata yansıtmasam böyle abla hani koymadan abla geçinip gitsek olmaz mı? Yani bu da güzel bir şey. Çünkü abla o ona koyuyor, vergiyi o ona koyuyor. Ben de sana koyuyorum. Özür dilerim yani şey olarak, vergi olarak.
Vergi de zaten gerçekten bakın enflasyonu hortlatıyor. Vergi de hortlatıyor.
Abla tek vergi mi bakın abla, bir yerden bir yere sevkiyat, mandalina abla, limon şeyle geliyor abla, nakliyeyle geliyor abla. Nakliyeye koyduk. Nakliyeci abla, ya gülme.
Vergi demek işte her şey. Nakliye.
Nakliyeci şeye koydu. Üretim malzemeye koydu. Malzemeci de abla geliyor bana koyuyor. Ben de abla ister istemez abla vatandaşa. Yani ben ne diyeyim yani şimdi abla burada.
Boya boyana. <laughs>
Yani ben de diyorum ki işte kimse kimseye koymasın Uğur. Yani hakkıyla koysun. O da bana hakkıyla koysun. Ben de hakkıyla koyayım diyorum. Yani burada bir hani değişik bir durum var. Hani öyle bir oluyor ki abla, adam burada vatandaş diyor ki niye diyor bana diyor bu kadar diyor fazla fiyatlı diyor ürün satıyorsun diyor.
Yo, ben alıştım. Pahalı her şey ama alıştık bir süre sonra.
Abla insan pahalılığa şeye alışır mı ya?
Alıştık demek ki böyle. Bir sen pahalı satmıyorsun ki, her şey öyle pahalı. Ne yaptım öyle öyle alıştım, dedim ki demek ki hayat böyle.
Tamam da abla bu kadar abla pahalılık böyle bu kadar zam koymaya insan alışır mı abla?
Hayat böyle dedim.
Şükürler olsun diyoruz değil mi abla? Bu halimize de şükürler olsun.
Diyelim şükürler olsun.
Abla ben bir şey merak